Arkadaşlar merhaba. Şimdiki videomuzda önce bir Terminator'ı açalım. Hatta bunu bir de yatay bölelim abi. Şimdiki videomuzda Arachni üzerine küçük bir eğitim videosu olacak. Çok detaya girmeyeceğim. Arachni. Bu Arachni denen araç güvenlik açıklarını tarıyor. Bayağı da güzel bir araç. Tire tire help diyelim. Help. Bir de sayfalasın bize. Şu şekil daha mantıklı oldu. Hah, bu şekil. Güzel. Devamında buradaki alttaki terminalde sudo su root oldum. Root oturumdayım şu anda. Gördüğünüz gibi root'um. Şuradan bakalım. Şuraya yazalım. Çok mantıklı bir şekilde. Arachni. Kullanımı nasılmış abi bunun ilk başta kullanımı? Ya okuyacağız. Başka bir şey yapacağımız yok. Okumadan hiçbir şey öğrenemeyiz de. Önce bir okuyacağız. Şimdi kullanımı diyor. Arachni dedik. Tamam, Arachni. Devamında opsiyonlar, seçenekler ve U R L, U R L adresi. Saldıracağımız U R L. Neyse. Help zaten gerek yok. Versiyon gerek yok. Gerek yok. Gerek yok. Bakın şurada show output, show verbose output demiş. Bunu kullanabilir miyiz? Kullanabiliriz aslında. Bu ayrıntılı şekilde e, saldırıyı terminalde görmemize yarar. Yani girmesek de çok bir şey olmaz yani ama girelim madem. Output verbose. Output verbose. Tamam. Devam edelim. Mesela şu seçenek neye yarıyormuş? Pozitif sonuçları gönderiyor bize. Pozitif, yani pozitif sonuçları gösteriyor diyelim. Tam bunu da kullanabiliriz. Bu da güzel bir seçenek. Paste. Devam edelim abi. Çok da detaya girmeyeceğim ama bakın şu false'ymiş. Yani kapalı normal şartlarda. Bunu kullanırsak yani açılır bu. Bunu da kullanalım. Subdomains. Devam edelim. Şimdi normalde sadece Arachni yana da saldıracağım siteye girseydim default olarak bir saldırı gerçekleştirecekti. Ben dedim ki birkaç opsiyon da ekleyelim ki millet, yani arkadaşlar mantığını tam bir kavrasınlar. Hani neyi kullanıp kullanmayacağınız size kalmış. Bayağı da bir opsiyon seçenek var. Çok detaya giremiyorum.
Bakın şurada mesela checklist ve checks diye bir şey var. Bunu bunu bununla bir tarama yapalım da sonra ben bunu ayrıntılı açıklarım. Plugin list varmış. Devamında in, log into the web application. İngilizcemiz de çok yok. Ha, bir de şimdi tarama sonucu raporlama. Nereye raporlasın? Raporu nereye versin? Rapor nereye versin abi? Paste rapor nereye? Şimdi hmm, masa üstüne versin. Masa üstüne versin. Şöyle diyelim o zaman. Home, tab tuşu, bir daha tab tuşu, tab tuşu, masaüstü. Ne diyelim abi? Arachni taraması. Dediğim gibi sadece Arachni'ye girip yanına da U R L, yani hedefin e, site U R L'sini girseydim, hedefin site U R L'sini girseydim default olarak bir tarama gerçekleştirecekti. Birkaç opsiyon ekledim. Dedim ki yani kendi zevkinize göre, zevkinize demeyeyim de ihtiyacınıza göre istediğiniz opsiyonları, seçenekleri ekleyip değiştirebilirsiniz. Başka bir şey yapmaya gerek var mı? Kayıt yerini de söyledik. Subdomainsler de aranacak. Sadece olumlu sonuçlar gösterilecek. Bir de yapılan saldırılar ayrıntılı şekilde terminale yansıyacak. Başka bir ayar yapmaya gerek var mı? Bu checks konusu da var. Onu önce şu taramayı başlatalım da. Şimdi saldıracağımız site. Şuna saldıracağız. Paste diyelim. Tamamdır. Şu an enter'lasam saldırı başlayacak. Bir enter'layalım bakalım herhangi bir hata var mı yok mu? Çalışıyor mu çalışmıyor mu? Enter. Çalışıyor herhalde. Çalışıyor çalışıyor. Hı, başladı.
Tamam, bu, bu şekilde taramasını tamamlasın. Tamamladığı zaman da masa üstünde bir dosya olarak kaydedecek. Ben şimdi şu checks konusuna bir girmek istiyorum. Checklist, işte check, checking falan filan, bunlara bir zaten burada nasıl kullandığını belirtmiş. Hani şurayı bir okursanız, işimiz zaten okumak, başka bir işimiz yok. Hani ne kadar okursak o kadar mantığını alıyoruz. Araçların, tool'lerin, programların, yazılımların. Şimdi arkadaş demiş ki checklist. Şimdi Arachni normal kullandığınız zaman elindeki bütün scriptleri, işte pluginleri, eklentileri kullanıyor. Default olanları. Burada istediklerinizi belirtip sadece mesela S Q L bulmasını istiyorsan sadece S Q L buluyor. Ya da X S S bulmasını istiyorsan sadece X S S buluyor. Ya da ikisini birden bulmasını istiyorsan sadece ikisini buluyor. Diğerlerini göstermiyor, raporlamıyor ya da saldırmıyor diğerlerine. Öyle o şekilde düşünelim. Bunun için başka bir terminal daha mı açsam yoksa nasıl yapsam diye düşün. Ama şöyle de yapabiliriz aslında. Dikey olarak böl Arachni tire tire ne diyor orada? Checks, pardon, checks listmiş, list list dersem bana ayrıntılı bir şekilde Arachni'nin taradığı güvenlik açıklarını, eklentileri, pluginleri, artık ne derseniz, hani neleri tarayabiliyor onları gösterecek. Gördüğünüz gibi H T M L, kredi kart falan filan. Dilimde çok dönmüyor benim. Bizim Arachni bunları bulabiliyormuş. Bunları tarayabiliyormuş. Bunların güvenlik açıklarını raporlayabiliyormuş falan filan. NoSQL. Diyelim ki hatta bir tarama daha mı yapalım acaba? Olur mu? Code injection, input wrapper falan filan. Dur bakalım. Bu. Şöyle de yapabiliriz aslında. Diyelim ki sadece S Q L istiyorum. Ama hangi S Q L istediğimi bilmiyorum. Onu, onu nasıl yapacağım? Checklist dedim ya. Bana bunu ee, grep S Q L desem nasıl bir şey çıkar ortaya? Grep S Q L desem, grep S Q L dedim. Bu şekil. S Q L injection, S Q L injection timing, no S Q L injection, S Q L injection different. Mesela şunu kullanabilirim. Sadece bunu yazarım. No derim. Alt tire S Q L derim. Yanına yıldız koyarım. Bu tek başına taramasını yapar. Yani sadece buna odaklanır. Öyle de bir tarama yapalım mı? Yapalım ya. Yapalım. Vallahi yapalım. Şimdi sudo su Hiç uzatmadan direkt arachni ee, şuraya gireceğiz. Checks. Checks diyeceğim. Checks. Doğru mu? Doğru. Hmm, no alt tire S Q L miydi? S Q L yıldız diyeyim. Bir de bizim siteye gireyim. Siteye girdim. Ee, raporlama kısmı var tabii bir de mesele. Raporlama kısmı da nerede bu rapor kısmı ya? Ha, şurada. Tamam. Home. Bir kez daha tab. Masa üstü. Tuşlarda bir sorun oldu. Ne diyeyim buna? Arachni NoSQL diyelim. Hmm. Sonra da şu only positives diye bir şey vardı. Şurada. Bunu da yapıştıralım abi. Paste. Bir enterlayalım bakalım hata verecek mi vermeyecek mi? Sadece NoSQL tarayacak şu anda. Hatta şunu ön plana alalım da ne yazdığımız net bir şekilde anlaşılsın. Ya acaba iki tane arachni çalıştırdık RAM'den mi? Ne oldu bu? Niye durdu bu bu şekil? Hata mı yaptık acaba? Dur bakayım şundan çıkalım da. Tamam. Grep no alt S Q L var mıydı? Tamam varmış. No S Q L, no S Q L dedim. Tamam, gerisi yıldız. Doğrudur. Şunu bir durduralım arkadaşlar. Zaten bu taramaya devam edecek de durdurayım ben bunu. Durdurursam büyük ihtimalle masa üstüne bir dosya gelecek. Geldi dosya. Durdurduğum gibi. Kontrol, kontrol artı C tuşuna bastım. Olduğu gibi geldi bizim dosya. Bu bir.
Benim aklıma takılan şu niye çalışmadı? Bir kez daha aa, olduğu gibi kapandı ya. Ha, arka planda doğru doğru şey verbose demedik, yani bize göster demedik. Bu da şu anda masa üstüne geldi o zaman. Saat beş yirmi üç, kafa dalmış. Tamam. Şimdi bunları bu şekilde aldık ama yeterli değil. Bir de bunu ne yapacağız? Dönüştürmemiz lazım. Nasıl dönüştüreceğiz? Şunu da kapatayım ben. Clear diyelim. Şunu da kapatalım. Clear diyelim. Şu açık kalsın. Masa üstüne geçelim abi. Arachni report. Reporter. T help. Aradığımız bu. Dönüştürmemiz lazım. Bu A F R uzantılı dosyalar kolay açılmıyorlar. Yani açmıyorlar doğrusu. Dönüştürmemiz lazım. İhtiyacımız olan herhangi bir şey. Zaten neyi dönüştüreceği de belirtilmiş. Şöyle yapalım hatta ya. Daha ayrıntılı bir şekilde. Şimdi burada diyor ki Reporters list, list. Hangi e, şeye dönüştürebilirler? H T M L, X M L falan filan. List listesi işte. Burada ben reporters list dersem bakın bu bunlara dönüştürülebiliyormuş. Bizim şu masa üstündeki iki tane dosya. Şöyle yavaş da geçsem daha mantıklı. Mesela mesela text'e dönüştürülebiliyormuş. Bunun için ne yapmak lazımmış? T X T file, out file, save report, string, false, text. Güzel. Devamında JSON, H T M L. Ben H T M L'e dönüştüreceğim. Tarayıcı üzerinden göreceğim ne var ne yok diye. Ay ay ay. Şimdi dönüştürme işlemine geçelim. Bir, bir kez de kontrol edelim de H T M L. Tamam. Herhangi bir şey var mı? Bilgi, not, bir şey. Şimdi nasıl yapacağımızı da görelim. Enter dedim. Pardon. T help demem lazımdı. Hı. Nasıl dönüştüreceğini söylemişim burada. Ha, şurada da belirtmiş şurada. Tamam. Arachni hmm. Dosyayı belirtelim. O zaman Arachni taraması. Reporter Arachni diyelim.
taraması diyelim. Devamında hatta şunu bir yakınlaştıralım mı acaba? Neyse bu şey kalsın ya, yakınlaştırma. Arachni taraması. Şimdi bunu dönüştüreceğiz. H T M L'e nasıl yapacağız? Burada belirtmiş. Ama bir dakika. Bunu tam belirtmemiz lazım dizinin, yoksa hata verebilir. Poyraz masaüstü. Ha, bu şekilde daha mantıklı oldu. Yoksa hata verecekti büyük ihtimalle. Devamında reporter reporter option value option value iki. H T M L desem şu şekil, devamında output output eşit home Poyraz masa üstü ne diyelim, go nokta H T M L nokta zip diyelim. Enter'ladım, hata verecek mi? Hata vermedi. Buraya çıkışı verdi. Dur bakalım. Vermiş mi? Ee, nerede çıkış? Poyraz masaüstü go H T M L zip. Galiba bir yerde bir hata yaptık. Tamam, bunu aldı. Niye masaüstüne vermedi dosyayı? Bir kez daha deneyeceğim ben. Ya masaüstüne vermiş olması lazım normalde. Bir de böyle deneyelim. E yine yanlış yere kaydetti bu ya. Olmadı ki şimdi. Bir yerde bir hata yaptık ama nerede? Arkadaşlar videoyu bir durdurayım bakayım hatanın kaynağı neymiş. Arkadaşlar sorunun kaynağını buldum. Şimdi şurada çok küçük bir hata yapmışım. Output demiş mi ya ben buraya? Out file olacakmış bu, out file eşittir. Şunu şu şekilde yaparsam ee, şöyle yapalım da Enter'a bastım gibi masa üstüne kaydedecek.
Ha, masa üstüne geldi zip dosyası. Tamam, şimdi oldu. Hatamız aslında çok basitmiş de ben doğaçlama gittiğim için böyle sağdan soldan bakmıyorum. YouTube kanallarını falan izlemiyorum. Doğaçlama gidiyorum. Ki doğaçlama gittiğim için gelişebiliyorum siber alanda. Bir kez daha e, kontrol edersek eğer Arachni Report dedim. E, dizini belirttim. Arachni taraması dosyası, işte raporlama dosyası. Dönüştür dedim H T M L'e. Out file çıkış yap dediğim yerde home Poyraz masaüstü. İsmi de go H T M L zip olsun dedim. Ve şu an burada öyle bir dosya var. Şimdi bu dosyayı bir de çıkarmak lazım tabi. Ee, masaüstü yeni diyelim abi. Arachni diyelim. Oluştursun. Çıkar diyelim. Kapat. Evet, şuraya çıkardı. Aldım bunu, index H T M L'e tıkladım. Hah, bakın Arachni işte böyle bir şey. Çok güzel bir şey. Çok güzel bir araç. Sıklıkla kullanılan bir araç. Ayrıntılı bir raporlama var. Ayrıntılı bir raporlama. Ee, ücretsiz. Baya güzel. Bulduğu şeylere de bakabiliriz yani buradan da. Öyle çok da şey yapmaya gerek yok aslında. Şimdi bakalım başka neler var. Ha, yüksek olanları göstermiş bize. S Q L injection bulmuş. Ayrıntılı bir şekilde raporlamış. İşte bu kadar. Arkadaşlar saat beş otuz üç. Herkese günaydın diyorum. Artık bu saatten sonra sabah oldu. Herkese günaydın.